Allah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e,
Saklambaç oynuyoruz ve Yağız'a like atıp abone olmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlar, sayma emojisini nerede diye bilmeyenler için sayfa altıda. Bu, bu nasıl
sayfa altı de saklanma emojisi.
emojisi de e, saklanma emojisinin hemen e, sağ tarafında. Arkadaşlar gördüğünüz yere bin yüz paramız var. Bundan şey yapacağız.
Bir saat
E, videonun en sonunda e, sandık açıp kostüm ayıklayacağız.
Evet.
İstediğin, eğer ki istediğiniz, yani yapmamı istediğiniz bir kostüm varsa e, yorumlarda belirtebilirsiniz ve son saymamız.
Aynen
Evet. Ve büyük bir yere saklanacağım.
Bu tarafta varmış. Burada bir burada birisi var. Değil. Şurada. Şurada sıcaklaşıyor ama. Şurada mı? Sıcaklaştı. Şu.
Evet.
Tamam, demiri buldum.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben de
Şimdi beni bulun. Hayır, beni bulun.
Şimdi arkadaşlar ben de
Evet, bayağı bir uzakta. Bence öbür öbür tarafa gitmiştir.
Bu arada onun e, kıyafet yerinden sonra sıcaklaştı yani.
Bu tarafta bir yerde olabilir mi acaba? O zaman kovana doğru yani.
Şuralarda bir yerlerde bak şuralarda. Şuralarda sıcaklaşıyor.
Şurada.
Bence kışlık yerde.
Kışlığa ben baktım. Ya arkadaşlar keşke Tuvan'la birlikte gitmedi gelse.
Hı hı. Şuralarda.
Şu tarafta o zaman bence.
Ben de biliyorum.
Ben de ben de
Buraya basılmaz.
Şuralarda sıcak.
Benim saklandığım yer gayet adil yani. Yani benim sanırım. Beni bulamadı.
İpucu ver.
Sıcak yok.
Hayır, vermeyeceğim.
Tamam.
Evet.
Evet, size bir ipucu vereyim. Ka- bir vadide değilim. Direkt Ayı Köyü'nün oralardayım ve antrenman yerinde de değilim.
Şimdi arkadaşlar yani içimden top geldi de top vardı zaten.
Oralar buralarda.
Aa burada, buralarda bir yerde. Şu taraflarda, şu tarafa giderse su yok. O zaman aşağıda. Bakalım bir. Aa, bir şey söyleyeceğim. Nereye gitsek? Nereye gitsek soğuk ama.
Evet, diğer tarafta
Evet, oralarda.
Mesela
Burada hiç yok. Oğlum bütün köyünü dolaştık.
Herkes önünden geçti. Hatta beş dakika önce bile, beş dakika değil, beş dakika önce.
Arkadaşlar şimdi ne önümüze ne gelirse basalım artık.
Ee, pes edebilirsiniz yani.
Etmeyeceğim.
Ay ben benim ekranım kapanıyor.
Çok sıcak.
Aa sarı buldum. Sarıyı buldum. O koca evin hemen yanında sarı var. Şu.
O değil.
Aa bu. Bu. Ne yapalım nerede?
Pes edersiniz ben buradayım.
Bence ormanda.
beş dakika oldu yani. Video başlayalı beş dakika oldu.
Nerede?
Pes edin.
Evet puan da yok.
Şimdi bence mor bal gibi bir şey değil.
Morbal olamaz. Morbal yok ki haritada. Pes tam nerede? Neredeydi?
Ee, koca evin içinde yeşil bir yer var ya, orada tabela kılığına girmiştim ama oradan değil. E, küçük bir yer var ya orada. Tabela kılığına girmiştim. <laughs>
He. Anladım. Tamam güzel. Demir ebe şimdi.
Neredeydi? Ama biz buraya yaklaştığımızda soğuk gösteriyordu.
Evet.
Çünkü e, normalde koca evin etrafımızdayken e, öyle gösteriyor.
O zaman evin içine girmek yasak arkadaşlar.
Hadi Demir say.
Şimdi um, sayıyorum.
Üç kez sayıyorsun.
Sen baş saymaya başladın mı?
Evet, başladım bile.
Kaç olduğunu da bize.
Ne? Hayır Demir, bize daha biraz daha süre lazım.
Ve sonuncu arkadaşlar. Herkes olduğu yerde dursun.
Şimdi arkadaşlar bir demir gösterelim.
Şimdiden çok ısındı arkadaşlar gerçekten. Acayip ısındı. Oo yukarılarda. Demiyor. Size yerlerini göstermiyor.
Neyse.
O burada acayip sıcak.
Şu musun?
Ee,
Nesin göster bana, söylemem. Ben sana göstereyim. Sen şimdi kendine. İkimiz de aynı şey olur.
çiçek misiniz? Ya buralar çok sıcak. Evdeysiniz. Eve girmek yasak bilgi.
Girmedik bu arada. İkimiz de girmedik. Arkadaşlar siz bizim eve girmediğimizi görmüşsünüzdür.
Evet.
Ya.
O hala senin etrafında.
Nasıl çok sıcaksa nasıl buralar işte?
Bu arada ben şu an kendimi göstereyim.
Beni istediğin kadar ara bulamayacaksın.
İstediğim şey. Buraları bir yerde yok buralar. Buralarda hiçbir şey yok.
Görüyor musunuz bilmiyorum ama yaklaştırdım bunu. Demir şu anda arıyor.
Ama neredesin işte o belli.
Niye illa beni arayacaksın?
Çünkü gelecek yer buralar. Böyle buralar.
Arkadaşlar göstereyim Demir'i.
Buralar su.
Bir de dikenlere düşüyormuş.
Ne düşüyormuş? Buralar.
Hala senin oralarda mı? Çiçek misin?
Çok çiçeğim.
Bu arada tekrardan seni bularsa bu arada yine ben ebe.
Ya.
Bu sefer ben ebe olurum.
Hayır, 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 hayır.
Hayır ben olurum. Çünkü ben hiç olmadım ama ben ebe olurum.
Ya buralarda bir yerde bu yok ki.
Niye illa beni arıyorsun?
Bir yer yok ki, başka bir şey yok. Al.
Ağaç. <laughs> Ağaç. Ağaç.
Sana ipucu arcade'in yakınlarındayım.
Defne ama.
Tamam alacağım. Ama eğer yalan söylüyorsa
Yakınlarındayım diyorum. Aynen.
Parantez içinde yakınlarındayım.
Hala ben yüzden
Demiri gösterelim. Şurada.
Hemen orada.
Arcade'in.
aa yakınlarında değilsin ki.
Ya yakınlarındayım diyorum. Ee, arcade'in oralarında dibinde değilim.
Vallahi ta D J Perrier bile gitti ya. Koşun.
Hep ne alaka?
Gittim. Budu budu. Arkadaşlar biz ne olduk?
Ya bak.
Yalnız bizi görememesine çok şaşırdım.
Hı hı.
Beni nasıl göremedin?
Evet.
O da bir yerlerde.
Üç kez gördüm sadece. Nasıl oluyor?
Benim de iki kez e, tam dibimden geçti. İki kez.
Değil.
Nasıl gitmişim galiba.
Defne'yi buldum.
Ben kaldım.
Beni buldu.
Gel, sen de arayacaksın.
Hayır ben yerini biliyorum olmam.
Maç. Beni bulamaz ki, beni bulamaz ki.
Yani ama video çekiyor.
Buraları keseceğiz.
Evet yani çok uzun süre
Bir kişi kaldığı için ipucu vermek zorundasın. İpucu vermek zorundasın.
Ee, şey. Ee, şey.
Görüyor musun?
<clears throat> Baş,
Ya beni görüyor musun?
beni görüyor musun?
şey, başlangıç yer, e, başlangıçta oynadığımız yerlerin yakınlarındayım.
İlk başta
Evet. Yakınlarındayım.
Ben de arıyorum. Mesela böyle olabilir. Aa!
ben Yağız'ı şey gördüysem Yağız kuş. Çünkü Yağız ben şey izledi. Ya ben kuş çünkü aynı oyunu izledi. Yani Yağız kuş.
Nereden biliyorsun? <laughs> Demir var ya üç kez yanımdan geçtin. Üç kez yanımdan geçtin Demir.
Şu an çok sıcak.
Gülmek istiyorum gerçekten. Güleceğim ya. Güleceğim. Öleceğim hatta gülmek. Hatta öl gülmekten öleceğim. Dördüncü oldu bu.
Ben ne önümden ne yapacağım? Buldum. Bu da bulamıyor ki. Şimdi sıradaki hepimiz e,
Ben.
Bu arada başlattım.
bu video bu kadar olsun.
Hayır.
E, sıradaki hepimiz arkadaşlar Yağız. Ay Yağız. E,
Ya sonraki bölümde yapalım.
Defne son kez.
Çünkü çok şey oldu.
dört dakika sadece. Hadi devam.
Ee, ben sayıyorum.
son turumuz arkadaşlar.
Yağız, Defne şaka yapmış hepsini
Ne oldu? Hayır.
On bin attı. Sanmıyorum.
O sonuncu mu? Ben daha saklanamadım.
Ben pahalı olsun.
Ben de söyleyeceğim.
Ay bir şey çıkmasın. Çıkmıştı gitti.
Arkadaşlar bizim buraya nasıl saklandı? Bizim ne var? İmkansız imkansız.
Artık son saymamı yaptım.
İstediğim şey çıkmamıştı ama lütfen Defne.
Tamam, sana biraz bir son bir kez daha sayma hakkı veriyorum. Say, saymayacağım çünkü suya burada böyle duruyorum, tamam mı? Bakmayacağım. Demir on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Ya çıkmıyor.
Bizi bulma ihtimallerini söylüyorum arkadaşlar, yüzde sıfır.
Sudaki susun bence. Hayır değil.
Nerede ki?
Arkadaşlar biz kimse bizi göremez valla. Defne'yi bulursun.
Yerini göstersene. O da mı?
Defne orada.
Benim biraz benim.
Ben var ya, ben aslında çok orta bir yere saklandım ama gizli.
Nerelere?
Çok değişik değil mi arkadaşlar?
Ya Defne.
Peki sonra bir tamam.
Bebekler orada da mı doğuyormuş ya?
Ha, evet.
Değilim, değilim. Ben değilim.
Demir sensin. Demir. Vuramıyorum buna.
<laughs> O yüzden ben bebek oldum. Ben bebektim. Bebektim ben. Bebektim.
Hadi sen benim yerime söyle.
Tek ya benim
Acaba bu mu? Acaba? Yoksa... Acaba...
Ya yapamam şimdi.
Yapma.
Beni ne etme.
Arkadaşlar biz o sırada şey yapalım. Kostüm açalım.
Tamam sus.
Bu sırada e, şey, şey yapalım. Dur bakın.
Acayip
Bir tane hata oldu arkadaşlar. bin yüz paramız olduğunu gösteriyor ama burada bin... Arkadaşlar.
Kazandım. Herkes
Şimdi arkadaşlar
Evet.
ama sen beni beklemen lazım bize. Aynı anda yapacağız ya, beni bekliyor ki.
Ben sana kaçıyorum.
Yani aynı anda açacağız ya.
Çıkan şeyler eee biraz
Oo, aslında çok da
Nasıl hızlandırabilirim?